Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Euro Truck'ın herhalde evet 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck'ın 4. bölümünü çekeceğiz. Bir dakika. Yani evet. 4. bölümün yani yeni bölümü. Bir dakika arkadaşlar. Ya kendini bana bırakma da bana bırakma. Mortgage. Öde. 24K borcum oldu. Anne ne? Ay! Ya kendini bana bırakma da bana. Bu ne kardeş? Ha, he. Kardeş, kardeş, kardeş. Ya kendini bana bırakma ya bana yaşayayım. Şuradan mı başlıyordum? Nereden lan? Şuradan şuraya mı gidiyorduk? Abi bir şey, 7 kaç beygirlikti? Demin gördüm ya kanka. Şaka gibi kardeşim ya. 620 beygir de 2000 lira istiyor. Çok az be kardeşim. Iveco, Scania, Bulgaristan diyor. 750 beygir. Volvo 750 beygir al abi. Hızlıca gidip geleceğiz işte. 750 beygir Volvo. Ne taşıyoruz abi? Tamam. Ay pardon. F4. Koltuk ayarları yapacağım yine. Şunu 100'e çekiyorum ben. 100. Şunu 3 tık. Şunu bilmem kaç tık. Şunu şöyle, şunu 2 tık. Şunu şöyle, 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 şöyle. Neyse bunu fulluyorum. Okey, şöyle iyi, tamam. Tamam, böyle iyi. Böyle seviyorum ben. Ya kendini bana bırakma ya. Oh. Kapıdan girdik. Bir şey diyeceğim. Çok uzaktan oldu değil mi? Aynen. Bayağı uzak. Şu yakınlaştırayım şöyle ha. Tamam. Böyle iyi. Tamam, güzel. Böyle yakayım içine. Tamam, güzel.
Ooo, hasar 3 oldu kardeşim ya. Daha bismillah bir dur, daha yeni çıktım ya. Ah be, neyse. Arkadaşlar okullar kapandıktan sonra video gelmeyecek. Çünkü yani 3. bölümde herhalde bahsetmişimdir. Yani farklı bir ülkeye geçeceğim. O bana çarpmasaydı iyiydi. Ananı yolunu. O ya üf, ne diyecektim ama unuttum. Yani birkaç bölüm gelmi yani bayağı yani bir iki ay gelmiyor yani. Hatta 3 ay video gelmeyecek ama bile yani yani video gelecek ama mobilden gelecek. Yani şey çekeceğim. İsmi neydi? Bir dakika. Heh, tamam. Bas simülatör falan çekerim herhalde. Öyle yaparım diye düşünüyorum. Yani farklı şehre geçeceğim yani. Kendi bilgisayarımdan çekiyorum videoları. Sonra yani 3 ay sonra kendi bilgisayarıma geleceğim. Yani 3 ay video gelmeyecek. Yani hem okullar tatil olacak. Tadını çıkaracağım. Bu arada arkadaşlar, neyse siktir söylemeyeceğim. Kendini bana Videoda şarkı söylemek telif mi bilmiyorum. Onu yorumlarda yazarsanız sevinirim. 750 beygir. Aman demin var ya 780 beygirlik Scania sürecektim. Şimdi 750 mi 30 mu beygirlik Volvo sürüyoruz. Ama bu da 200 falan görüyor. Dorsesiz 200 falan görüyor. Yani arkadaşın videosuna baktım. Yani bizim bir arkadaş var. WhatsApp'tan attı. Şey, arkasında kasa yok, tamam mı? Şöyle yani stok. Kafa var sadece, yani şey yok, dorse yok. Kanka çocuk 200 ya amına kodumun oğlu. Git şuradan. Allah Allah. Ne kadar yavaş gidiyorsun ya. Şimdi ne diyecektim ben, hatırladım. Arkadaş 200'ü gidiyor. Şöyle bir viraj var. Keskin viraja giriyor. Kaza yapıyor. <laughs> Hasar %100 oluyor ve borcu da <laughs> 200k oluyor. 200 euro. 200 bin euro. Çok kötü bir şey ya. Motor kapattım kanka. GTA 5'te E şey ya. Korna ya. Burada da H korna.
Şey neden E'ye basıp da korna camdan çalıştırmadım? Arkadaşlar 5M oynadığım için 5M'de E korna. O yüzden. Bir de hangi server oynuyorsam 5M'de arkadaşlar Atlantis ve Hotvi, orada beni bulabilirsiniz. Ama genellikle yani çocuk sesi yapıyorum yani. 7-8 yaşındaki çocuğun sesini yapıyorum yani sesimi programla değiştiriyorum. Onun yani şey yapıyorum. Anladığınız zaman işte. Kısık sesle yapıyorum. Öyle. 5M'de karşılaşırsak arkadaşlar dikkat edin, bana yumruk atmayın. Çünkü tek yumruk var yani. One punch RPF yani RPF var. Genellikle trole geliyorum. Ya ne yapıyorsun? Salak. Yani RPF ne demek oluyor? Şöyle. Şimdi 5M oynuyorsanız no stamina'yı bilirsiniz herhalde. No yani no stamina her pack'te vardır. Mesela şimdi ben eskiden packsiz oynuyordum yani boklu oynuyordum böyle. Ama pack'i bir kurdum abi. Pack kurmayı bir öğrendim. Yani anladım. Yani bir arkadaşım öğretmişti pack kurmayı. Sonra yani Reshade var. Ben Reshade'i kullanmıyorum. Reshade benim FPS'imi şey yapıyor. Ay amını store sesini sikeceğim şimdi kanka. Bu ne amına koyayım ya. Gir şuradan işte. Allah kardeşim. Şey. Ne diyecektim ben ya? Reshade benim 30-40 FPS harcıyor mesela şimdi. 5M'de diyelim ben 120-150 FPS alıyorsam, hatta 100 FPS alıyorsam 70'e 80'e düşürüyor. Böyle bayağı bir adam oluyor yani mesela şimdi hastanede adam çok, hastanede işte herkes tek yumruk, herkes öldürüyor birbirini. Adminler de bir şey demiyor. O yüzden hastane mesela hastanedeki gibi bir ortamda 70 FPS alıyordum. Reshade'i sildim. 80, 90, 100. Mesela Guild'de bir PvP arena var kanka. Orada ben şimdi Reshade'li şey alıyordum. 80 FPS mi? Kaç bir 80 FPS falan alıyordum. Reshade'i bir sildim kanka. 130, 120, 130, 155, 150 kanka geziyor öyle. O FPS'lerde almaya başladım kanka.
Bir dakika, kolonya sıkıyordum. Ananı avradını. Ve kendini bana bırak hayatına yaşatma. Öyle bir şeydi işte. Kolonyanın kapağı çıktı kanka. Kafayı yersin amına. Taktım. Onunu plakayı devirdim. <laughs> Plakayı devirdim lan. Bak işte. Türkiye yerinde olsaydım yani bu araç yani Türkiye yani Edirne'de falan olsaydı böyle kazalar yapmazdım. Uf. Ama map Bulgaristan'ın map olduğu için. Kendini bana bırak. Hadi geç la, ne kadar yavaş gidiyorum la. Kendini bana bırak da yaşayayım. Ay, hızlanıyoruz. 70'e çıktım, ondan avradım. Ya kendine bana bırak da yaşayayım. Tot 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 bunu kanka. Kredi çekip de şey alacağım. Ananı. Üf, drift atıyorum sürekli lan. Ay yani oyundan kredi çekip şey alacağım. Mercedes alıp direkt şey yapacağım ya. Mod kuracağım. Tofaş modu ne sarıyor var ya. Çok sarıyor. Şöyle dönüldük mü? Tabelaya da. Uf. Tabelaya da girmedik lan, çok iyi. Arkadaşlar bu arada attığım edit nasıl yani? Rimac editi. Bayağı izlendi. 1.5 bin. Kaç izlendi lan? 1.5 izlendi. Arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Shortslardan mı devam edeyim yoksa hikayeli oyunlardan mı? Mesela şimdi ben Call of Duty çek... Kardeşim. Call of Duty'yi çekmeyeceğim. Neden diye sormayın. Ananı avradını. Hop. Uf. Call of Duty 4 Modern Warfare çekmeyeceğim. Bir görev var, tamam mı? Oradan geçemiyorum kanka.
Geçmek de imkansız gibi bir şey. Yani yok. Geçemiyor. O yüzden şey yaptım. Sildim oyunu. Farklı bir seri yapacağız arkadaşlar. Çok gibi yalan söyledim. Bu seriden devam edeceğiz, bu seriden devam edeceğiz diye. Ama bu sefer ciddili bir oyun bulup onu çekeceğim arkadaşlar. Size söz veriyorum. Mesela şey çekeriz. Ne bileyim. Ne çekeriz? Ne çekecektim ben? Ne çekerdik biliyor musun? Bilmiyorum işte. Call of Duty serisini bıraktım. Yeter artık. İçim dışım Call of Duty zaten. Call of Duty'nin bir yeri var. Geçilmiyor zaten. Zar zor geçiliyor. O yüzden bıraktım. Bulgaristan'a geçiş yapmaktayız. Hatta geçtik bile. Kendini bana bırak da yaşayayım. Bak ne çekeceğim biliyor musun? Rematch açılırsa Rematch'ın Rematch, aynen. Rematch LTS, Rematch LTS, Rematch LTS. Bu kadar. Rematch LTS arkadaşlar. Bu kadar basit. Rematch LTS çekeceğim. Başka ne çekeyim yani, yorumlarda yazın. Roblox mu çekeyim? Ondan sonra ne çekeyim yani, önerin arkadaşlar. Aya! Oo. Bak şimdi izliyor mu drift'i kanka? Bak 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 bak. Bak gördün mü? Ne yapıyorum ben amına koyayım ya? Gir işte şuraya, mal mıyım ne? Girsene! Dön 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 dön. O doğrusu oradan dönerse var ya. Döndü bile amına koyayım. Ay. Ben bir ta Bulgaristan'ın şeyine falan böyle hep İngilizlerine falan hiç gitmeyeceğim kanka. Gideceğim Türkiye'de dolaşacağım mis gibi amına koyayım.
Ne serisi çekeceğim biliyor musun? Aynen işte söyledim. Rematch LTS. Sonra Rematch'ın ayrı. Sonra ne çekeriz? Buldum. Red Dying Light 2 serisi. Dying Light 2 serisi kanka. Aynen. Rematch'ın yerine bu videoda söylüyorum, spoiler size. Dying Light 2 Stay Human. Tamam mı? Bu gelecek. Bunu çekeceğim. Zaten cuma günü zaten video çekemeyeceğim arkadaşlar. Nereye çekiyorum ben ama? Anca 3 ay sonra yani. Bir de arkadaşlar derslerinizi çalışın arkadaşlar. Yani ben şahsen açık konuşayım şimdi. Sevmiyorum okulu. Açık konuşayım. Şahsen sevmiyorum okulu. Ya bana göre sevmiyor. Siz sevebilirsiniz. Tabii derslerinizi çalışın. Yani özenmeyin arkadaşlar. Yani gidin dersinizi çalışın, okuyun, büyüyün. İş adamı olun. Bırakın, biz burada video çekiyoruz, oyun oynuyoruz. Eğer beni izleyeceksiniz mesela şimdi ben dersin yani kötü örnek olmuyorum. Gidin dersinizi çalışın. Sınavlarınızdan yüksek alın. Yani eğer bir video izleyeceksiniz, ödevinizi yapın da öyle izleyin. Yapmıyorsanız da ben bilemem orasını. Kendi tercihiniz. İster izleyin, ister izlemeyin, ister... Ne oldu kanka ha? İster ödevinizi yapın yani. Ödevinizi yapın, ister yapmayın. Ama benim tavsiyem ödevinizi yapıp da izleyin. Benim tavsiyem. Şu Rematch açılsın. O Rematch'ın editlerinden bir sürü gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Rematch'ın editlerinden bir sürü gelecek de beni bir sıkıştırmasana kardeşim. Hı, tamam. Buz çıkma. <laughs> Oo, dondum. Ay döndüm. Arkadaşlar belki ETS'nin 10. bölümünde belki final yapabiliriz. Tabi yetişirse. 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 Yetişirse çekeriz yani. Aman yetişemez ki. Arkadaşlar, Cuma gününden sonra ben yokum. Bunu bilin yani, sık biraz video atmaya çalışacağım. Sık sık yani video atmaya çalışacağım. Tatminkar. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Hiç fark etmez. Allah'a emanet. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Dersinizi çalışın. Yüksek not alın. Hadi Allah'a emanet. İyi günler.